Bir de kaygılı kararsız olan var. Bu da üçüncü bağlanma stilimiz. Çocuk ayrılık anında yoğun tepki vermeye başlıyor. Bakım veren geri döndüğünde hem yakınlaşıyor hem de bakım verenine karşı öfke gösterirse burada da işte kaygılı, kararsız, yani kısacası ambivalan bağlanma diyebiliyoruz. Duygusal olarak dengesiz olan, yetişkinlikte işte aşırı bağlılık, terk edilme korkusu yaşayan, kıskançlık ve yoğun duygusal dalgalanmalar yaşanabilme durumunda biz bu durumu anlıyoruz. Kişi o zaman diyoruz ki kaygılı ve kararsız bağlanma türünde olmuş olabilir. Peki neden bu oluşur? Biraz onu inceleyelim. Tutarsız bakım veren ebeveynler tarafından biz bunu bazen görebiliyoruz. Bazen işte anne baba sevgi dolu, bazen ilgisiz veya aşırı müdahaleci durumlarda bu tarz çocuklar bir strateji olarak böyle gelişebiliyorlar. Çocuk bakım verenin davranışlarını önceden kestiremiyor. Bu da çocukta bir kaygı yaratmaya başlıyor. İlişkilerde sürekli teyit ihtiyacı gelişiyor. Bunu da yapma nedenleri arasında gerçekten seviliyor muyum? Gerçekten ben bu ev içerisinde değerli miyim? Diyen çocuklarda bu durumu sıklıkla görüyoruz ve maalesef daha sonraki etaplarda da eğer güvenli bağlanmaya geçemezlerse hayat onlar için biraz daha zor ve karmaşık bir halde devam ediyor.